Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Bir video şovunda stadyumda yankılanan o son gol düdüğü gibi, Morata'nın veda mesajı Galatasaray'da ortalığı karıştırdı. İspanyol golcünün, kulübü eleştiren ifadesi, taraftarın nabzını bir anda yükseltti. Resmen Como'ya imza atan Morata, Milan'la anlaşmanın resmiyet kazanmasının ardından paylaştığı mesajla transfer sahnesini sarsan bir finale imza attı. Sahanın tozunu almış bir isim olarak sahaya çıkan Alvaro Morata, "Vedalar her zaman kolay değildir. Ben sadece gerçekleri söyledim" tadında cümlelerle sosyal medyada gündem yarattı. Bu sözler, Galatasaray camiasında sıcak tartışmalar başlattı. Kimi taraftar destek verirken, kimisi saygı sınırları diyor. Transfer piyasasının nabzını tutan kaynaklardan Onefootball nokta com'un duyurduğu üzere, Morata'nın Galatasaray defterine son noktayı koyan gelişme, Milano'yu rahatlatırken, Cimbom'u bir golcüsüz bırakmış oldu. Saha içi dinamizmin ve hedefin büyüklüğünün karşısında bu veda, uzun vadeli planlamada soru işareti bıraktı. Henüz transfer pazarının hareketli günlerinde, Galatasaray'ın kaleci arayışları da hız kazandı. Ederson için gelen on euro milyonluk teklif netleşmiş durumda. Manchester City ise rakamı daha yukarı çekmek istiyor. Pep Guardiola, herhangi bir net ifade kullanmaktan kaçınarak, bu transfer savaşının önünü tam olarak kapatmadı. Tıpkı savunmanın merkezine göz diken Benjamin Pavard gibi. Inter forması giyen Fransız stoper için kulübün ilk hamleyi yaptığı ve Galatasaray'ın masada olduğu konuşuluyor. Bu gelişme, hem Serie A'dan hem de Türkiye'den ilgiyle takip ediliyor. Ve daha fazlası, Galatasaray'ın Manchester City'nin üç yıldızını daha radarına aldığı bilgisi, transfer sezonunun heyecanını katladı. Önümüzdeki günlerde bu üçlü için somut adımlar bekleniyor. Şimdiden tüm camiada beklenti dorukta. Bir başka cephede ise Gabriel Sara'dan umut dolu mesajlar geldi. Eski Sao Paulo oyuncusu, yatırım ve kulübün ambisyonlarına övgüler yağdırarak, yeni sezon öncesi moral aşılıyor. Champions League hedefini yüksek tutan Sara'nın bu dışa vurumu, Sarı Kırmızılılar için iyi bir sinyal. Galatasaray, bu yaz transfer dönemine hızlı girdi. Morata'nın gidişiyle açılan boşluğu doldurmaya çalışırken, Ederson'a yapılan teklif, savunma hattı için Pavard ismi ve City üçlüsü. Tüm bunlar, teknik heyeti ve yönetimi düğüm gibi sıkıyor.
Galatasaray'ın transfer ajandasında adeta kırmızı kalemle yazılmış bir hedef var. Şampiyonlar Ligi'nde ses getirecek bir kadro kurmak. Morata'nın ayrılığı, her ne kadar ani ve çalkantılı olsa da, yönetimin stratejisinde bir sapmaya neden olmadı. Aksine, planlar daha da netleşti. Daha genç, daha dinamik, daha agresif bir yapı. Bu yapının temel taşlarından biri olması beklenen Ederson, sadece saha içi kalitesiyle değil, liderlik özellikleriyle de ön plana çıkıyor. Ancak Manchester City'nin oyuncusuna biçtiği yüksek bonservis bedeli, pazarlık masasını adeta bir satranç tahtasına çevirdi. Galatasaray ise ilk hamlesini yaptı. Şimdi gözler Pep Guardiola ve City yönetiminin yanıtında. Pep'in basına verdiği demeçlerdeki temkinli dili, bu transferin mümkün olduğuna dair işaretler veriyor. Teknik adam, şu anda konuşmak için erken dese de, bu tarz açıklamaların perde arkasında büyük görüşmelerin döndüğü herkesin malumu. Benjamin Pavard dosyasında ise iş daha karmaşık. Inter'de forma şansı bulan ve Fransa milli takımının da parçası olan bu tecrübeli savunmacı, Galatasaray'ın uzun vadeli projelerine uyan bir isim. Kulüp, oyuncuya ciddi bir teklif hazırlığı içinde ve Pavard'ın menajeriyle ilk temas sağlandı. Yönetimin bu transfer için ekonomik esnekliği zorlayabileceği kulislerde konuşuluyor. Sarı Kırmızılılar, savunmada lider özellikli bir isme ihtiyaç duyduklarının farkında. Davinson Sanchez ile kurulan yapı, daha sert ve disiplinli bir blokla desteklenmek isteniyor. Öte yandan, Manchester City'nin üç oyuncusunun ismi hala gizemini koruyor. Fakat bazı kaynaklara göre bu isimler arasında genç yetenekler ve süre bulmakta zorlanan yıldızlar yer alıyor. Galatasaray, bu üçlüyü kiralık opsiyon formülüyle kadroya katmayı planlıyor. Bu strateji, Galatasaray'ın sadece bugünü değil, yarını da düşünerek hareket ettiğinin göstergesi. Kulüp, mali disiplini koruyarak Avrupa'da kalıcı başarı hedefliyor. Scout ekibiyle teknik direktör Okan Buruk'un da sürece doğrudan dahil olduğu biliniyor. Gabriel Sara'nın açıklamaları ise kulüp içi atmosferin ne kadar sağlıklı olduğuna işaret ediyor. Oyuncunun burada sadece para değil, projeye inanmak önemli şeklindeki vurgusu, Galatasaray'ın marka değerine de katkı sunuyor. Florya'daki antrenman sahalarında hummalı bir çalışma var. Okan Buruk ve ekibi, hem fiziksel kondisyon hem de taktik anlayış açısından oyuncuları sezona hazırlıyor. Yeni transferlerin bu yapıya hızlıca entegre olması, kulüp içindeki sinerjiyi artırıyor.
Galatasaray, sezonun ilk büyük sınavını Süper Kupa'da verdiği görüntüyle geçerken, Avrupa arenasındaki hedefleri için takviye şart. Taraftar da bunu görüyor ve sosyal medyada transfer çağrılarını sürdürüyor. Kale sağlam olmalı, orta saha yaratıcı isim bekliyor gibi yorumlar öne çıkıyor. Altyapıdan gelen genç yeteneklere de göz kırpan sarı kırmızılılar, aynı zamanda scout raporlarıyla Güney Amerika ve Balkanlardan yeni cevherler arıyor. Bu, kulübün sürdürülebilir başarı anlayışının temelini oluşturuyor. Ancak, tüm bu planların gerçekleşmesi için zamanla yarışmak gerekiyor. Transfer dönemi kısıtlı, rekabet büyük. Avrupa'nın birçok devi aynı oyuncuların peşinde. Bu da Galatasaray'ı daha hızlı ve stratejik kararlar almaya zorluyor. Bugün Florya'da sadece futbol oynanmıyor. Aynı zamanda akıl oyunları, diplomasi ve ikna savaşı da sahada. Okan Buruk'un liderliği, Erden Timur'un pazarlık zekası ve yönetimin kararlılığı, bu dönemi başarıyla atlatmanın kilit noktaları olacak. Galatasaray taraftarı, adeta her güne bir bomba haberle uyanıyor. Ve bu transfer rüzgarı, sezonun nasıl geçeceği konusunda şimdiden büyük ipuçları veriyor. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslan Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Transfer dönemlerinin yalnızca futbolcu alımı satımı olmadığını bir kez daha gösteren bu gelişmeler, Galatasaray'ın sahadaki ve masadaki becerisini gözler önüne seriyor. Ederson gibi dünya çapında bir kalecinin radar altında olması, kulübün hedef çıtasını ne kadar yüksek koyduğunu anlatmak için yeterli. Manchester City ile masada üç oyuncu için aynı anda müzakere yürütmek, kulübün sportif direktörlüğünün ne kadar proaktif çalıştığının açık göstergesi. Sızan bilgilere göre bu üçlünün en az biri orta saha, biri kanat ve biri savunma bölgesi için planlanıyor. Şu anda isimler gizli tutulsa da, transfer piyasasının dili açık. Galatasaray'ın niyeti ciddi. Ederson transferinin mali boyutu da ayrı bir merak konusu. on euro milyonluk teklif Premier Lig seviyesinde mütevazı görünse de, Türkiye Ligi için oldukça iddialı. Bu teklifin artırılıp artırılmayacağı ise yönetime bağlı. Guardiola'nın sessizliği de, her an her şey olabilir sinyalini veriyor. Benjamin Pavard ise savunma hattının lideri olabilecek türden bir isim. Inter'de forma şansı bulan ama kalıcı bir pozisyon elde edemeyen oyuncunun, Galatasaray gibi Şampiyonlar Ligi arenasına gözünü diken bir kulübe gelmesi kariyer açısından stratejik olabilir. Özellikle Şampiyonlar Ligi gibi arenalarda tecrübeli, soğukkanlı, pas isabeti yüksek bir stoperin değeri ölçülemez. Galatasaray teknik ekibi bu detayı atlamıyor ve planlamasını buna göre yapıyor. Pavard hamlesi sadece transfer değil, bir proje adımı.
Gabriel Sara'nın sözleri de dikkat çekici. Brezilyalı oyuncunun verdiği demeçler, kulüp içindeki havanın umut dolu olduğunu gösteriyor. Bana güven verdiler. Bu sezon hedefimiz sadece Türkiye değil, Avrupa'da da ses getirmek, diyen Sara, yeni sezonun vitrin yüzlerinden biri olacak gibi. Takımın iç dinamiklerine baktığımızda, Morata'nın vedası kısa vadede hücum gücünü zayıflatabilir. Ancak mevcut hamleler, bu boşluğun planlı şekilde doldurulacağını gösteriyor. Kulüp, yalnızca isim değil, sisteme uygun oyuncular arıyor. Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk'un bu dönemdeki yönlendirmeleri ve tercihleri de büyük önem taşıyor. Takımın oyun kimliğini Avrupa vitrinine taşıma arzusu, transfer listesindeki isimlerin kalitesine yansımış durumda. Kulüp içinden gelen bilgiler, transfer görüşmelerinin artık son aşamalara yaklaştığını gösteriyor. Özellikle Manchester City ile olan temaslar olumlu geçiyor. Taraftar ise her gün yeni bir ismi sosyal medyada konuşuyor. Beklenti hiç olmadığı kadar yüksek. Bu arada, taraftar cephesinde Morata'nın ayrılığı hala konuşuluyor. Ancak bu ayrılık, yeni transferlerle telafi edilecek gibi duruyor. Takım ruhu bozulmadı, aksine daha fazla hırs yüklendiği söylenebilir. Yönetim kanadı ise finansal disiplini de elden bırakmadan bu operasyonları yürütüyor. Bütçe kontrolüyle sportif başarıyı birlikte yönetmek, Avrupa kulüplerinin örnek aldığı bir model haline geliyor. Galatasaray'ın attığı adımlar, bu dengeyi yakalamış bir görüntü sunuyor. Şimdi gözler, önümüzdeki günlerde gelecek resmi açıklamalarda. Ederson, Pavard ve ismi sır gibi saklanan City üçlüsünden herhangi biri sarı kırmızılı formayı giyerse, bu yaz transfer dönemi kulüp tarihine altın harflerle yazılabilir. Taraftarlar içinse heyecan tavan yapmış durumda. Sosyal medya hesapları, havalimanı karşılamalarına hazırlıklı ol çağrılarıyla dolu. Yeni sezona sayılı günler kala, kadronun son şekli herkesin dilinde. Ve son olarak, Galatasaray, sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da en hareketli transfer aktörlerinden biri olma yolunda ilerliyor. Attığı her adım, planlı, stratejik ve taraftarın beklentilerine uygun. iki bin yirmi beş sezonu, bu takım için sıradan bir yıl olmayacak. Bir hedef, bir tutku ve belki de bir zaferin başlangıcı. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.